Bilinçaltına en hızlı kodlama için ayna tekniği. Ayna görüntüsü yöntemiyle olumlamaları daha hızlı bir şekilde bilinçaltımıza kodlayabiliriz. Bilinçaltı, bilincin dikkat etmediği şeylere dikkat eden bir yapıya sahiptir. Örneğin bir ortamda bilinciniz ortamdaki insanlara, konuşmalara odaklanırsa bilinçaltı renklere, kokulara, resimlere dair bilgileri kayıt etmeye başlayacaktır. Tam tersine siz bu ayrıntılara bilinçli olarak odaklanırsanız bu sefer de bilinçaltınız insanları, konuşmaları kaydetmeye başlayacaktır. Yani bilincimizin dikkat etmediği şeylere bilinçaltımız dikkat etme eğilimindedir. Bu nedenle bilinçsiz bilincin fark etmediği şeyleri fark etme eğilimindedir. Aşağıdaki yöntem ile bilinçaltınıza herhangi bir inancı kayıt etmeniz mümkündür. Kağıda yazılmış olumlamaların ayna görüntüsüne sanki resim inceliyormuş gibi bakın ve bir müddet inceleyin. Bu durumda bilinçaltınız yazılanı okuyup kaydetmeye çalışacaktır. Ters okunuşunu yazın bir kağıda ve gün içerisinde görebileceğiniz yerlere koyun. Bir örnek yapalım. Evren bolluk içinde. Evrenin bolluğu bana akıyor. Maddi manevi zenginlik içerisindeyim. Para bana çoğalarak geliyor. Aşağıdaki korkular için olan olumlamaları ters yazarak okuyabilir, gözünüzün göreceği yerlere koyabilirsiniz. Bilinçaltınız daha kolay kaydeder. Hastalık korkusu için. Ben her halimle sağlıklıyım. Benim hücrelerim, organlarım, hormonlarım ve bedenim çok sağlıklı. Aldığım her nefeste hücrelerim gençleşiyor ve sağlığım her zamankinden daha iyiye gidiyor. Ben sağlıklı gıdalarla besleniyorum ve sağlıklı yaşıyorum. Gelecek korkusu için. Geleceğimin güzelliklerle dolu olduğunu biliyorum. Geleceğimi sevgiyle kucaklıyorum. Geleceğimin sağlıklı, varlıklı ve huzurlu içinde olduğunu biliyorum ve bunun için şimdiden teşekkür ederim.